Ne yapıyorsun?
İyilik. Sen ne yapıyorsun?
İyilik.
Ok.
Bye.
Niye böyle bir şey yaptın? Oy, çok iyi kafa.
Şu an duyuyorum sizi, dur. Bak kulağım kaçtı, görüyor musun? Hı.
Peki neden kask?
Bilmiyorum dediler, yayındayım şu an bu arada, haberiniz olsun. Maske falan tak dediler. Ben dedim maske bu var, bir de kask var. Dediler tamam kaskı tak ama bu sefer de kulaklık olmuyor maalesef. Ne yapıyorsunuz kızlar?
Ne yapalım, oturuyoruz.
Yaşlar kaç?
19, 22.
23.
Güzel.
Çok iyi oldu.
Kasıyor lan, niye anlamadım.
Çok güzeldi Burak. Şey de alıyorum değil mi?
Olsun.
Baktın mı YouTube kanalıma?
Bakıyorum.
Tamam abone ol ama ha.
Tamam olacağım, söz.
Uy, bu ne? Spider-Man. Güzel. Konuş. Niye? Abi tiplere bak ya. Allah'ım niye böyle geliyorsunuz bana? Güzel. <laughs> Yayında mısın?
Yayındayım.
Kaç kişi izliyor?
Yeni açtım, 10 kişi var şu an. Eyvallah. Ne var kızlar?
Yayında mısın?
Evet yayındayım, ne oldu?
Kaç kişi var?
Az kişi ya, 15 kişiyiz ya. Zaten yüzünüz gözükmüyor. Niye kaçıyorsunuz ki? Ha gözüküyormuş. Yaşlar kaç?
Yok. Ben 17, bu 14.
Ha, 14 gözükmesin de sen gözükebilirsin, tamam. Ben kaç yaşındayım sence?
Aç bir maskeni.
Yok maske açmam. Böyle tahmin et.
18, 19.
Aynen 19. İyi tahmin. Geçmedim.
Aa. Aa dur. Aa. Aman tanrım. Aşırıydı, şu an aşık olmuş olabilirim.
Tekrar yap, tekrar.
Bir daha.
Yapayım yapayım. Hangisini yapayım? Bir sürü var şu an, düşünüyorum size hangisi. O zaman bunu yapıyorum.
Bir şey değil. İyi.
Efendim.
Ben de yapayım mı?
Yap sen de yap.
Nasıl yapacağım? Bana da öğret onları.
Tamam. Instagram'da yaz.
Oh.
Oo yayıncı. Aa, selamünaleyküm abi. Ne yaptın amına?
Lan gitmemiş bu.
Oo. Oy. Uçi. Edit yapan adam geldi.
Şimdi 20 lira mıydı? Ne yapıyorsun abla? Ucu gözüküyordu ama. Bu nasıl bir fizik lan? Bizim fenotip amına koyayım. Yayına gel. Yayına gel.
Hangi Dur kardeşim geçme.
La bak bak.
Sonra dönüşe bak, burada dönüştüğü yere bak.
Aa, neye dönüşüyor?
Bak ya.
Ne?
Bak ya.
Ne?
Oğlum bu yayıncı falan mı?
Anlamadım.
Yayındayım, yayındayım.
Edit yapsana abi, tekrardan yapsana. Yanımızdaki bir kişi görmedi de.
Ben görmedim.
Nasıl yapıyorsun lan?
Kanka bilgisayardan yapılıyor işte.
Ne?
Bilgisayar olmazsa yapamazsın.
Bilgisayarım var, söyle nasıl yapılıyor.
Tam YouTube'a yaz çıkar oğlum. Omegle'de rizz nasıl yapılır?
Kurtulsun ben sadece bahane.
Yarım saat gülerim. Ay işeceğim aslında. La Familia istedim.
Atmayan top. Selam.
Tamam. Merhaba.
Ne haber? Nasılsın, iyi misin?
Ne haber?
İyi, senden ne haber? Şaka şaka. Dondunuz.
İnternetin çekmiyor galiba ya da benimki de çekmiyor.
Sanırım seninki.
Olabilir.
Heh. Ne yapıyorsunuz?
İyi öyle oturuyorsan.
İyi ben de. Bak bunun camını kaç kere sildim. Allah'ım kafayı yiyeceğim şimdi.
Öyle biliyor musun?
Ya geçtiler oğlum ya. Ne oldu? Sakin ol.
Yayında mısın acaba?
Evet.
Niye yüzünü falan saklıyorsun? Çok merak ettim şu anda yüzünü.
Açayım mı?
Ama yani normalde hep böyle saklıyor musun?
Yani pek sayılmaz.
Neden?
Çünkü bir içeriğim var. Her şeyi söyleyeyim mi illa? Bak.
Çok iyiydi.
Aynen bunu yapmak için <laughs> saklıyorum.
Çok güzeldi.
Sağ ol. Sağ ol.
Ama gördüm yüzünü.
Tamam zaten görmen için yaptım. Al bir daha gör, al bir daha gör.
<laughs> Aa, niye olmadı? Çok iyiydi.
Ya önce bir olmadı sandın neyse. <laughs> Hadi Instagram'da yaz.
Gerçekten kullanmıyorum.
Yapma ya. Ah.
Gerçekten.
Tamam sen yaz bir şeyler ya.
Aus den Alpen, Berlin, von der Ostsee und vielen mehr. Finde jetzt deine Lieblingsregion mit Nutella.
Für alle, die Bock auf gute haben, schnapp sie dir
Nasıl yaptın onu? He?
Aleykümselam Yusuf.
He?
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 Nasıl yaptın?
Yeah. Aa, midem hiç iyi değil.
Tam başka. Kanka sen yayın yapıyor benziyorsun.
Of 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 of. Midem çok kötü. Of of of.
Kanka benim ayaklarda bir sorun var baksana bir ya.
Bir bakayım kanka.
Kanka bir sorun var ama.
Ne olmuş kanka? Çarpılmış.
Kanka bilmiyorum bir sorunlar var orada.
Şey yap, ülkücü işareti yapabiliyor mu?
Kanka deneyeyim. Ananı sikim ayağıma kramp girdi. Amına koyayım. Yaptıracağım şey sikeyim ayağıma kramp girdi amına koyayım.
Biraz daha ayağını göster, yayın yükseliyor.
Dayı senin duvar ne güzelmiş lan.
Hello. Alo.
Ne zaman ekrana gelecek çok merak ediyorum.
Oh my god. Gerçekten.
Oh yes.
The first rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club.
Kanka kameraya gel ne oluyor?
Dur dur. Ha.
Ne yapıyorsun oğlum <laughs> manyak mısın?
Yanlış tuşa bastım.
Oğlum dedim geldiğimde ne oluyor ama? Bir daha yapsana.
Oğlum çok iyi yapıyorum bu arada. Harika.
Eyvallah kral, sağ olasın. Oğlum onu nasıl yapayım? Aha ha.
Ay gerizekalı aptal ödüm koptu. Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim.
Bizimki de olur.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Hangi dua bu ya?